Merhabalar.
Merhaba herkese.
Kanalımıza hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü video başlık gördüğünüz gibi belki benim makyaj yapıyor olacak. Çok uğraştım bu <laughs> videoyu çektirmek için. Kendisine bir türlü ikna edemedim. Bugün biraz başardık. Bakalım nasıl geçecek.
Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Ben bunların hiçbirinin ismini bilmiyorum.
Evet, hazır mısın?
Baştan söyleyeyim yani.
Öyle mi? Ama ok- okursun.
Şu ruj, onu biliyorum da o kadar değil.
Evet. Okuyarak yaparsın. Olmadı.
Tamam o zaman.
İstersen çok fazla zaman geçmeden başlayalım.
Tamam, başlayalım.
Bence de.
Onu bir şöyle koyalım, dökülecek.
Tamam. İstersen tam şey zeminde koy.
Gerek yok.
<laughs> İsmi ne bu?
Söyle, en son.
<laughs> Yok ama isim söyleyerek şey yapman lazım.
Dur bir dakika. Neyden başlasak?
<laughs> O ne?
Sen bir karışma ya.
<laughs> Yardım yapayım. Yardım istiyorsan.
Yardım istersek videonun anlamı çıkmaz.
O bir pudra, pudra bu, tamam mı?
Bir şey vardı, sürüyorlardı sonra. Ha, buldum şu.
Çakala istersen. Dikkat et ama. Tamam. Ee,
Hmm.
tamam. Neymiş ismi?
Bunun ismi Cappuccino yazıyor ya, şaka gibi.
Cappuccino yazıyor. Fondoteno. <laughs>
Aa, her şey kapatıyormuş bu ya.
Fondöten. Çünkü. <laughs>
Döner misiniz şu tarafa? Evet. Bakayım. Güzel.
Tamam. Bu
Lipstick şey ruj da yaşlı gösteriyor seni. Şunu yapalım. Dudakları şöyle yap.
tamam. <coughs> Dişlerime geçmiş sanırım.
Dur bakayım. Dur, alt kaldı.
Bayağı bakayım be. Değişiklik oldu ya. Hı. Tamamdır. Bir de son bir dokunuş daha şöyle tekrardan. Burası. Ya bırak.
Burnum akıyor. Tamam.
Hı. Kaşlar. Oralar uyum, uyumlu olması lazım.
O renk ve şey uyumlu mu acaba?
Tabi.
Uyumlu mu? O renk ve kaşların.
Her şey yüz cildine uyumlu yapıyorum ben. Bak bakayım bana bir.
Bunu kullanıyorsun değil mi kaş için? Tamam.
Kaş için o. Bakalım. Ressam.
<laughs>
Ufak bir dokunuş daha. Şöyle. Ruju. Şöyle dudaklarını büyüt. Heh. Heh. Kapat şimdi. Tamamdır. Bu ne?
O da o ne?
Bu göze. Kör olmadan sonra doğru mu? Göze değil mi?
<laughs> Yok yok.
Ruj mu bu? Bu da mı ruj?
Ruj bu da. Ruj evet.
Bakayım ben.
Bu da ruj.
Ya bu renk öbür renk daha iyi. Şuna bakalım. Bu kaş mı?
Bunu evet bu kaş. Yardım edeyim istersen biraz.
Ters mi açtım?
Yok yok evet ters açtım. Bunu asansörlü oluyor. Şöyle çeviriyorsun.
Hmm.
Tamam az boy yeterli. Fazla yapmak gerek yok.
Kaş mı? Kirpik değil değil mi?
Yok kaş.
Ay fazla kaçtı. Ne? Bu da ruj.
Markası da okuyabilirsin istersen.
Sponsorumuz daha yok. Okumuyorum o yüzden.
Tamam.
Abone olun, sponsor da olun lütfen. Bu kirpik de bunu nasıl süreceğiz ama?
Bunu sürmüyorsun. Bunu kaş için tarıyorsun.
Bu tarak mı?
Tıraş evet tarak evet. Kaş tarağı.
Bakalım.
<laughs> Ne benziyorum acaba?
Bakayım. Bak bakayım. Doğal durmuyorsun. Ha. Evet.
Son hali böyleymiş.
Bu neydi? Buna bakmış.
Bu fondöten de baktım.
Fondötene bakalım. Birazcık şey yapalım ya sana. Ha, şu bakalım. Oo. Bu işte kirpik. Gözün kapalı mı açık mı oluyor?
Kapatayım. Bence en iyisi.
Bir de çizgi istiyorum şöyle. Açık, açar mısın gözünü? Ay be. Dur. Şöyle yapıyorlar, çok hoşuma gidiyor. Şöyle. Bak. Dur bir kapat. Aa, kedi gibi oldu ha. Bakayım. Gözünü açar mısın?
Açtım.
Oraya değil, bana bak bir ilk önce. Şuralarda ufak bir kaçırmalar olmuş tabii ki de. Kapat gözünü. Maşallah ne kadar büyük değişiklik oluyor.
Aa,
Ah, bu ne? Göz kalemi mi bu?
bu dudak.
Bu da mı dudak?
Hmm.
Hmm, aynı renk oluyor. Biraz dudağı pek şey yapamadım ama neyse. Yana çizgi çekmek istiyorum gözlerine. Nasıl yapacağız? Üstüne ve yana.
Ha, ben şey onu eyeliner olması gerekiyor da getirmedim onu.
Sanırım pahalı olduğu için getirmedi.
Yo, getireyim istersen.
Yok yok.
Alayım, alayım şey.
Şunu da yapabilirim ben.
Onu da yapabilirsin aslında ama.
Aynen. Dur bakalım. Şöyle bir çizgi istiyorum hafiften de. Görüyorum ünlülerde. Çizgi çizgi şöyle. Bak bakayım. Dur. Kapat gözünü. Eski seksenli yıllar, yetmişli yıllar Amerikan hippilerine benzedi birazcık. Bakayım. Şu tarafa dön. Evet.
Evet. Az bir rötuş kaldı. Ben koyabilir miyim? Benim kız kardeşim mesela ben koyuyor böyle de.
Bununla belki, evet.
Şu. Sabit, gözler kapalı. Şöyle, şöyle doğal doğal benler. Küçük küçük. Şuraya son. Bak, bak bir bana. Evet. Kamera getir, ben sana göstereceğim birazdan da.
Tamam.
Son rötuşlar.
O ne olduğunu.
Bu fondöten değil mi?
Yok yok, highlight.
Highlighter ne? Highlighter. Daha aydınlık mı yapıyor suratını?
Hı hı. Evet.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben harika oldu ya. Oha yani. Profili yapsın bunu. Instagram, WhatsApp, Telegram, her şeyde profil resmi. YouTube.
<laughs> Son dokunuşlar ne?
Evet. Bakalım. Harika. Dur yakın çekeyim şöyle.
Tamam.
Bir aç gözlerini. Şu güzel ruju da gülümse lütfen. Bakalım Nunu kendini beğenecek mi? on üzerinden kaç vereceksin? En büyük önemli olan şey bu. İlk deneme için gayet iyi bence. Arkadaşlar sizin yorumlarınızı da bekliyorum. İlk deneme. İlk makyaj videosu. Güzel olmamış mı ya?
Bakayım.
Güzel olmamış mı? Benler, ben detayı. Ya on üzerinden kaç veriyorsun?
Şey şöyle gidelim. Ee, fondöten fena değil. Tamam mı?
Aha.
Ruj yani. <laughs> Bilemedim.
Taşmış mı biraz? İyi bakayım.
Evet.
Ya senin şöyle şöyle yapman gerekmiyor mu falan diye.
Şöyle yaptım.
Ondan
Ama yani fazla yani böyle şey geçe ünlüler böyle sürüyorlar da dudakları büyütmek için ama biraz kaçmışız yani fazla oldu.
fazla mı sürmüşsün?
Bakarım şöyle.
Göz çizgileri tam ayarlayamadım.
Ee, maskara iyi, iyi yapmışsın ama biraz taşıdı şey, göz altları. Ee, kaşları yok yani.
Nasıl yok ya?
Ben ne de şey gibi Hintlerin şey.
Ne kadar güzel gösteriyormuş. Wow. Dur bak, dur ben göstereyim sana şöyle.
Evet ama e, niye böyle söyleyeceğim sana.
Hı.
Öyle ama onun dışında fondöten fena değil yani. Fondöten güzel. Ee, fondöten sadece dokuz yani. Onun üzerinde dokuz.
Genel olarak makyaj
Ee, gen, makyaj genel olarak ben sana söyleyeyim de dışarıda böyle bir böyle yapılmış bir makyaj bir bir kişi görsen dışarıda ne dersin acaba?
yani derim ki deli. <laughs>
<laughs> O zaman ben de deli mi oluyorum?
Yok ya o kadar bilmiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz? Kaç puan veriyorsunuz acaba?
Şu, şu kötü oldu be. Ya böyle çizgi çizgi oluyor, onu yapmaya çalıştım da.
Ben olmamış o.
Memnun kalmadın mı?
Ee, gözleri değil ama şey güzel yani.
Servisimizden.
Fondöten güzel yapmışsın. Ee, diğer ayrıntıları biraz e, olmadı açıkçası.
O zaman bir dakika yaklaştıralım.
Ee, şeyi siz ne diyorsunuz acaba? Siz bir izleyici olarak siz siz de bir kaç puan veriyorsunuz acaba?
O kadar. Bence on üzerinden kaç veriyorsun on üzerinden?
Ben ben toplam olarak e, on üzerinden üç puan veriyorum.
on üzeri
Siz ne diyorsunuz acaba?
üç mü?
Evet, üç diyorum.
Yan döner misin be? Detaylara bakalım.
Şöyle.
Evet.
Bir de şöyle. Siz de bir izleyici olarak bir puan verebilirsiniz.
O zaman bu güzel makyaja kapanışı sen yapıyorsun videoda. Hadi bakalım.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Mutlaka yorum kısmında yazın. Kaç puan veriyorsunuz, ne düşünüyorsunuz? İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Şöyle.
<laughs> Bye bye. <laughs> Ciao.